Geldim gördüm, bozulmuştur yolumuz. Yaprağı yok, dökülmüştür dalımız. Perişan gördüm bizim köyleri. Yıllar oldu ben bu köye gelmedim. Yolun bozuk olduğunu bilmedim. Esen seher yelden haber almadım. Perişan olmuş hali köylerin. Karaca öğren benim yolumun üstü. Kuşlu'dan gündüzden yok ettik dostu. Yağmurlu yurt bizden haberi kesti. Telefonu çalmıyor bizim köylerin. Ali Baba der ki boşuna yanma. Köye gideceğini düşünüp Anma. Ben giderim diyenlere inanma. Bir an bırakmışız bizim köylere. Sevgili dostlar, bu okuduğum dizeler rahmetli amcam Ali Erdemir'e aitti. Evet, ona köyü bir daha görmek nasip olmadı. Ama bizler yaşarken köylerimizin kıymetlerini bilelim. Gidelim, çocuklarımızı götürelim. Orada uzakta bir köy olduğunu asla ve asla unutmayalım. Birlik ve beraberliğimizi, kardeşlik ve dostluğumuzu en sıcak şekilde hissedeceğimiz, barışın egemen olduğu bir dünya için yürekleri bizlerle beraber atan ve sevgili dostlarımız, kardeşlerimiz, annelerimiz, babalarımız. Biz bu gece istedik ki aşımızı, ekmeğimizi, soframızı paylaşalım. Biz bu gece istedik ki muhabbete açılan kapı olalım. Biz bu gece istedik ki aşk ehline şarap olalım. Biz bu gece istedik ki bir olalım, iri olalım, diri olalım. Hepiniz sefa geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu gece hep beraber sevginin, dostluğun, kardeşliğin ve barışın türkülerini söyleyeceğiz. Birlikte ağlayıp, birlikte hüzünlenip, birlikte gülüp, birlikte de halaylar çekeceğiz. Kültür, yaşamın deneyimlenmesiyle geçmişten geleceğe çoğularak aktarılır. Dernekler, kültürümüzü topluca aktarmanın yollarından biridir. İşte bundan dolayı derneklerimize sahip çıkalım. Onların kültürü aktarmadaki en önemli köprü olduğunu unutmayalım. Bu güzel geceyi düzenleyen Yağmurluseki Köyü Sosyal Kalkınma ve Yardımlaşma Derneği Yönetim Kurulu üyelerini sahneye çağırmak istiyorum. Sayın Hasan Ateş, Sayın Kenan Demir, Sayın Garip Erdinç, Sayın Kemal Boz, Sayın Hasan Çelik ve şu an yönetimde yer almamasına rağmen büyük bir emeği geçen Sayın Emine Demir'i ve emeği geçen tüm üye ve köylülerimize de teşekkür ediyorum. Alkış istiyorum yönetim kurulu arkadaşlarımıza. Eksiğimiz var ama Dernek Başkanımız Sayın Ateş'i kürsüye davet ediyorum açılış konuşmamızı yapması için.
Sevgili dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri yoksul içmez suyunun duruluğuyla, Toptaş'ın, Sıradaş'ın, yaylaların açan binbir çiçeklerinin buram buram kokusuyla, Hacı dedenin, İso dedenin, Heydo dedenin, Abidin dedenin, Derviş dedenin, Mıstal dedenin, Pamuk dedenin, Mehmet dedenin, Ağa dedenin, Gulo dedenin, Mahmut dedenin, Mehmut dedenin ve köyümüzün yetiştirdiği daha nice rahmetle andığım büyüklerimizin buram buram insan sevgisiyle selamlamak istiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Teşrifleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir misal ile sözlerime başlamak istiyorum. Osmanlı'nın kuruluş yılları zamanında aynı kabileler ayrı ayrı baş çekerek hem birbirleriyle hem de yabancı kabileler ile savaş halindeydiler. Bilge bir kabile reisi diğer kabile reisini toplayarak içlerinden birine bir ok uzatır. Uzatıp kırılmasını söyler. Reis oku alır ve kırar. İki ok uzatır, bunları da kırmasını ister, onları da alır, kırar ve atar. Üç ok uzatarak bunları da kırmasını ister. Kabile reisi okları alır, uğraşır, uğraşır, üç oku birden kıramaz. Yaşlı bilge reis işte der, eğer bizler üç ok gibi birlik olursak varlığımızı huzur içinde sürdürebiliriz. Bugün Yağmurluseki Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Kültür Derneği olarak düzenlemiş olduğumuz tanışma ve dostluk gecesinde lokmalarımızı paylaşıp eğleneceğiz. Sanatçılarımız da gecemize renk katacaklar. Bunun yanında bu birlik ve beraberlik gecemizde duygularımı ve hayallerimi siz sevgili dostlarımla paylaşmak istedim. Hızla gelişen dünyada rüzgarın önünde sürüklenen kum misali gibi büyük kentlerin varoşlarına sürüklenerek örfümüzü, adetimizi, kültürümüzü, inancımızı ve insana ait bütün değerlerimizi koruyamaz duruma geldik. Değerlerimizi yitirdikçe